Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Bugün size bir bütünün bir kesir kısmının nasıl bulunduğunu anlatacağım. Ama orada birim kesiri kullanacağımız için ilk önce birim kesir neydi? Önceki videolarda anlattığımız zaman birim kesiri anlatmıştık. Yani birim kesir ne olduğu hakkında sıkıntısı olan arkadaşlar varsa başka videolarda bakabilir. İlk önce birim kesiri ne olduğunu anlatacağız. Sonra çünkü orada birim kesiri kullanacağız. Hemen sizin için anlatalım. Birim kesir demek payı bir, paydası birden büyük olan kesirlere birim kesir denir. Şimdi pay ne, payda ne? Bakın önemli olan buraları ezberlemeyin. Mantığınızı oturtacak şekilde kodlayın. Bakın ben şu şekilde kodluyorum. Pay yazdım. Y ile bitiyor. Yukarı. Bakın yukarı. Payda A ile bitiyor. Aşağı. Gördünüz mü? Aşağı. Bakın. Yani şunu düşün, şurasının kesir çizgisi gibi düşünün. Pay neresi olacakmış? Kesir kısmının üstü. Bakın. O zaman bak şuralarda örneklerden bakalım. bir bölü iki bir birim kesir. bir bölü dört birim kesir. bir bölü yedi birim kesir. bir bölü sekiz birim kesir. Mesela şunu bir bölü ikinin payını ve paydasını bulalım. Bakın pay, payda. Görüyorsunuz mu? Payda. Şimdi neden dedim birim kesir lazım? Burada bir, bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bazen diyorlar ki beş bölü yedi. Ne demek? Bakın beş bölü yedi. Onun da sakin olarak birim kesir cinsinden nasıl yazıldığını bulmak istiyoruz. Hemen bir tane örnek yazalım. beş bölü yedi şu demektir. Bakın şu paydadaki sayı, paydadaki sayı dikkat et. Hangi birim kesir olduğunu söyler. Yani bizim birim kesirimiz bir bölü yedi. Ben beş bölü yedi, bakın bir bölü yedi birim kesirinden beş bölü yedi kesiri elde etmem için bakın payındaki kadar, payındaki kadar parça eklemem lazım. Yani aslında şu şu demek beş bölü yedi kesiri demek beş tane, bakın beş tane beş de şu paydan geldi. beş tane bir bölü yedi birim kesirinden oluşur demek. Önemli bak. bir bölü yedi birim kesirinden oluşur demek. Ya da yedide bir birim kesirinden oluşur. Bir iki örnek daha yapalım. Çünkü bunları hep kullanacağız. Kullanacağımız şeyleri hatırlatmak güzel olur. En azından ne yaptığımızı daha iyi anlarsınız. Hemen örnek verelim. Ne olalım? altı bölü sekiz. Bakın paydaya baktım sekiz. O zaman bunun birim kesirine bir bölü sekiz. altı bölü sekiz ya da sekizde altı kesri. Bakın pay kaç? altı. altı tane, dikkat et, altı tane bir bölü sekiz birim kesirinden oluşur. Bunları genelde bakın Milli Eğitim'in sınavlarında soruyorlar ya da deneme sınavlarında oluyor. Bir, altı tane bir bölü sekizden oluştu. Bu şekilde sorular geliyor. Birim kesirinden oluşur.
Önemli bilgi lazım oluyor. Şimdi geldik biz asıl konumuz olan, zaten buradaki konuyu soru üzerinden anlatacağız. Çünkü burada genelde tanım bir şey yok. Önemli olan soru üzerinden konuyu anlatmak size. Hemen sizin için sayfamızda seçtikten sonra hemen biraz Zoom'dan yaptığımız için bazen hatalar olabiliyor. Hemen sizin için şöyle bir sayfayı da seçelim ve soru üzerinden anlatalım. İlk önce yine farklı yollar anlatmak istiyorum. Çünkü artık sekizinci sınıfta yeni nesil sorularda farklı düşünen öğrenciler istiyorlar. Bunun için de farklı yollardan anlatmamız lazım. Şimdi diyor ki soruyu okuduk. Günlük hayatla ilişkilendirerek soruyorlar. Artık biz de öyle sorular soruyoruz. Bakın İsmail bir haftada kırk dokuz soru çözmüştü. kırk dokuz soru İsmail cumartesi bir haftada çözdüğü soruların üç bölü yedisini çözmüştür. Güzel. İsmail'in cumartesi günü çözeceği, çözdüğü soru sayısını bulalım. Bir ilk önce modelle yapalım. Sonra direkt formülle yapalım. Sonra farklı yerlerle de yaparız. Bakın. Bak şu paydadaki sayı kaç? yedi. O zaman benim bütünüm bakın yedi eş parça ayrıldığını söyler. Bir daha söylüyorum bakın. Payda üç bölü yedi yazdım. Paydadaki sayı kaç? yedi. O zaman benim bütünüm yedi eş parça ayrıldığını düşer, söyler. O zaman bir tane bütün çizelim. Sakin düşün. Bak. Bir tane bütün çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu fazlalığı silelim. Bazen yedi eş parça ayırdığımız için hemen şuradan silgiyle sildikten sonra kötü gözüktü. O zaman tekrar şunu silip sonra yapalım. Hemen kalemimizi seçiyoruz tekrar. Çünkü burada Zoom'dan böyle hatalar oluyor. Hemen kalemi seçtim. Ne demiştim? Bakın üç bölü yedi bir bütün yedi eş parçaya ayrıldığını söyler. Hemen şöyle çizelim ilk önce. Bakın şöyle bir bütün çizelim. yedi eş parçaya ayıracağız. Parçalar eş olmasına dikkat etmeye çalışacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi eş parçaya ayrılmış. İsmail de bunların üç bölü yedisini yani üç parçasını tarayacağımızı söylüyor. Tamam. üç parçada tararız. Kırmızı seçelim. Bakalım üç parçasını üç bölü yedisi demek üç parçası taralı. Bunların cumartesi günü çözmüş. Ben İsmail'in çözdüğü soru sayısını bulmak için her parçanın kaç soruya bedel olduğunu bulmam lazım. Yani kaç soruya denk geldi. O zaman yedi parça kırk dokuz soruysa her bir soru, her bir parça yedi soru demektir. O zaman bak bu parça yedi soru, bu parça yedi soru, yedi soru, yedi soru, yedi soru. Şuraya altına yazalım yedi soru, yedi soru, yedi soru. Şu üç parçayı çözdüğüne göre İsmail cumartesi günü o zaman hangi sayıları çözmüş? Hangi kaç sayı soru çözmüş? yedi artı yedi artı yedi.
Bakın burada biraz daha bilgi kullanırım. Hangi sayıyı toplamış? yedi. Kaç defa? üç defa. Çarpma işlemi toplama işleminin kısa haliydi. yedi kere üç yirmi bir. O zaman İsmail cumartesi günü yirmi bir tane soru çözmüştür. Peki her zaman modelle mi yapacağız? Hayır. Bazen modelle çözmek çok zordur. Ya da payda sayılar çok kıl olur. Mesela derdik ki burası iki yüz, burası altı der. Ben bunu iki yüz eş parça ayıramam. Şimdi modelle çözmeyi göstermem amacı ne? Farklı düşünmeniz. Artık L G S'de farklı düşünen öğrenciler istiyorlar. Bunun için beşinci sınıftan itibaren beceri temelli sorular çözün. Peki öbür türlü nasıl yapacağız? Yani biz artık her şeyi modelle yapmak istemiyoruz. Modelsiz nasıl yapacağız? Hemen size de onu da anlatalım. Bak buraya. İlk önce yazılan kesrin birim kesrini bul. Bakın üç bölü yedinin birim kesrini bul. Ne demiştim? Bakın üç bölü yedi ya da yedi üçün paydada yazan sayı bize birim kesrini söyler. O zaman bak üç bölü yedi kesrinin birim kesri bir bölü yedi. Dikkat et. üç bölü yedi kesri, dikkat et. üç bölü yedi kesri kaç tane birim kesirden oluşur? Bakın paydaki kadardı. Yani üç bölü yedi kesri yazalım. üç tane birim kesirinin toplamından oluşur. Yani üç tane birim kesirden oluşur. Toplamından da oluşur. Aynı şey demek. üç tane bir bölü yedi birim kesirinden oluşur. Bak önemli, dikkat et. Şimdi bir bütünün birim kesrini bulmak demek, bakın birim kesrini bulmak demek, bütünü şuradaki birim kesirdeki paydadaki sayıya bölmek demektir direkt kısa yolla. Bir daha söylüyorum bakın. Bir bütünün birim kesrini bulmak demek, bütünü şuradaki kesirdeki birim kesirdeki paydadaki sayıya bölmek demektir. Bakın birim kesimde paydadaki sayı kaç? yedi. O zaman kırk dokuzu yediye böleceğim. Bak yediye böldüm. Bölme işlemi yapıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz. sıfır. O zaman benim birim kesrim bir bölü yedi yedi demektir. üç tane birim kesri olduğu için, bakın üç tane birim kesri olduğu için ben yedi ile üçü çarptığım an üç bölü yedi kesrini bulurum. Neden? Ya da diğer bir ifadeyle üç tane yediyi topladığım zaman. Niye çarpma yapıyoruz diye sorarsanız bakın aynı sayılar toplandığı için çarpma da yapabiliriz. O zaman ne yapacağım? üç tane yediyi toplayacağım. yedi artı yedi artı yedi ne olur? yirmi bir. O zaman ne oldu bak dikkat et. Be, Cumartesi günü İsmail yirmi bir tane soru çözmüş. Artık böyle formülle yapabilirsiniz. Aslında genelde kitaplarınızda bunu anlatır. Birim kesirinden yararlanarak anlatıyorlar. Ben ilk önce modelle gösterdim. Niye? Model olunca farklı olduğunu görmeniz için, yorumlamanız için size farklı sorular sormaya çalıştım. Çünkü artık sorularda beceri temelli sorular çözmeniz gerekiyor. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü çok uzun videolarda izlemek sıkılıyor. Anlaşılma da kötü oluyor. Onun için verimli olmak için az, öz ve size anlatmam gereken konuyu anlatmaya çalışıyorum. Geldik bir son soru. Bir tane daha soru çözüp videoyu bitireceğim.
Tabii bu videoyu izledikten sonra kazanım değerlendirme kitabınızdan soruları çözün ve sonra bol bol beceri temelli sorular çözün. Şimdi bakın günlük hayatta yine ilişkilendirdim. Sorular artık günlük hayatla ilişkilendirerek geliyor. Zor değil bakın. Yeni nesil sorular zor değil. Sakin olun, okuduğunuzu anlamaya çalışın. Şimdi sekiz eş parça varmış. Tamam, sekiz eş parça varmış. Bakın sekiz eş parça. Yani pasta sekiz eş parçaya ayrılmış. Pastanın tamamını yüz yirmi T L'ye satıyormuş. üç dilim yemiştir. Meryem'in ödeyeceği parayı bulmuş. Şimdi Meryem üç dilim yerse benim pastanın kaçta kaçını yemiştir? sekizde üçünü yazdım. Dikkat. Şimdi birim kesrini bul. Bakın birim kesri. Paydadaki sayı kaç? sekiz. Burada üç tane getirmiş, sorun değil. Bakın paydadaki sayı kaç? sekiz. O zaman ben şunu diyebilirim. Benim birim kesrim bir bölü sekiz. üç bölü sekiz kesri, üç bölü sekiz kesri. Bakın paydaki sayı kaç? üç. üç tane, üç tane. Hemen şöyle biraz da kalemimizi düzeltelim. üç tane, üç tane bir bölü sekiz birim kesrinden oluşur. üç tane birim kesirden oluşur. O zaman ben bir bütünün birim kesrini bulmak için ne yapıyordum? Paydadaki sayıyı bölüyordum. O zaman yüz yirmiyi sekize böleceğim. yüz yirmi bölü sekiz on beştir. O zaman bakın birim kesrim, yani benim birim kesrim bir bölü sekiz on beş demek. üç tane bir bölü sekiz olduğuna göre ben o zaman on beş tane, üç tane on beşi toplayacağım demektir. Bakın üç tane bir bölü sekiz. O zaman on beş artı on beş artı on beş ne olur? kırk beş olur. Ya da diğer bir ifadeyle bulduğunuz on beşi şuradaki kesrin payıyla çarparsınız. Bu çarpma nedeni de üç tane birim kesiri olduğu için ve bakın çarpma işlemi de toplama işleminin kısa hali olduğu için kısa yoldan çarpılarak bulunur. Peki farklı yollar var mı? Var tabii ki de. Matematik demek farklı yollar demek. Okuduğunu anlama, yorumlama, farklı düşünmeniz lazım. Onun için sakin olun. Hadi soru biraz daha farklı yol olduğu için dört dilim diyelim. Bakın dört dilimde farklı çözmek istiyorum. Dikkat et. Bak dört dilim. İlk önce normal kesir olarak çözelim. Bir de farklı bir yolla çözeceğim. Özellikle dört dilim yazdım. Böyle farklı sorular gelirse şaşırmayın. Sakin olun. Okuduğunuzu anlamaya çalışın. Dört dilim. Bu pastanın kaçta kaçıdır? dört, sekizde dördü. Güzel. dört bölü sekizin birim kesri paydaki sayı sekiz olduğu için bir bölü sekiz mi? O zaman dört bölü sekiz kesri bir bölü sekiz birim kesri, dört tane bir bölü sekiz birim kesrinden oluşur. Hemen diyelim. O zaman dört bölü sekiz kesri dört tane dört tane bakın sakin sakin yazıyorum. bir bölü sekiz birim kesrinden oluşur. Önemli bilgi. Birim kesri, kesrinden oluşur. Güzel. O zaman ben bakın bir bütünün birim kesrini bulmak için ne yapıyordum? Paydaya bölüyordum. O zaman yüz yirmiyi sekize böldüm. Dikkat et.
sekize böldüm on beş. O zaman benim birim kesirim on beş demek. dört tane birim kesir olduğu için dört tane on beşi toplarım. Ya da diğer bir ifadeyle bakın dört ile on beşi çarparım. dört çarpı on beş altmış. Bu normal yok. Burada farklı sorular gelebilir. Onun için şunlara da dikkat edelim. Bakın. Bakın. Sorulan sorular. dört parça demek. dört parça demek sekizin yarısı mıdır? Yarısıdır. Bu insan yarısını yediyse tamamını yüz yirmi liraya satıyorsa bir insan, cum, usta, Cuma usta tamamını yüz yirmi liraya satıyorsa o zaman dört pastasını bunun yarısı fiyatına satar. Yani yüz yirmi bölü ikiden altmış. Görüyorsunuz mu? altmış. Mesela iki parça deseydim dörtte birini. Aklınız ucunda bulunsun bak. İki parça deseydim dörtte biri. Böyle sorular gelir. O zaman da düşünmeniz lazım. İlle size her zaman o formülü yaptırmayabilirler. Farklı düşünmenizi isteyebilirler. Bunun için soruyu gördüğünüzde sakin olun. Ne yapmanız gerektiğini anlayın, çözün. Matematik dersi zor bir ders değildir. Yeni nesil sorular da zor değil. İlk önce eski nesil sorular çözün ve sonra bol bol yeni nesil sorular. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.